Çok canım sıkılıyor ya. Ne yapsam acaba?
Canım kardeşim.
Ne oldu abla?
Bak dergi getirdim sana.
Aa, çok güzel bu. Elsa ve Anna'nın dergisi olmalı.
Evet, Karlar Ülkesi yani Frozen. Hadi onu açalım, çok merak ediyorum.
Ben de Frozen dergimizi açmaya başlayalım.
Evet.
Vay, oyuncağım muhteşem. Aa, bakın şuna ne kadar da parlak gibi.
Evet, bunu açmadan önce şöyle bir dergiye göz atalım tatlım.
Evet.
Bu dergide beceri ve el işleri varmış. Kupa yapın diyor. Kış macerası, dev canavar diyor. Buz oyunları.
Yani bunu Elsa yapıyor değil mi buz canavarını?
Evet, çok eğlenceli görünüyor gerçekten.
Çok eğlenceli.
Çok güzel. Buzdan kupa, kar küresi.
Aa, bunları kes diyor. Makas gösteriyor ya anne.
Evet tatlım. Evet, şimdi açalım.
Evet.
Paketimizin içinden çıkanlar renkli kalemlerimiz, kartlarımız ve bir kar küresi. Hadi onu yapalım.
Evet.
Öncelikle kar küremize su dolduralım. Evet, kar küremizi sonuna kadar suyla doldurduk. Azra'cığım bana yardım eder misin?
Evet.
Seninle birlikte arkasına resmimizi koyalım. Ve böylece çok şık bir kar küremiz olacak. Azra, Elsa ve Anna'nın resmini seçti. Çok da güzel oldu bence. Sallayalım. Çok güzel.
İstersek de bunları da boyayıp koyabiliriz.
Evet, bunları da boyayıp koyabiliriz. Çok doğru. Şöyle bir ters çevirelim.
Bunlar da çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunları boyayıp istediğiniz gibi annenize ve babanıza gösterebilirsiniz.
Evet, şimdi Olaf'ı çevirelim mi?
Olur.
Evet, sen çevir istersen. Olaf da çok yakıştı kar küresine, değil mi?
Evet.
Harika oldu.
İnsanları birleştirelim mi? Onları çok seviyorum.
Tamam.
Çok güzel değil mi bunlar da?
Harika bir kar küremiz var artık. Dergiyi sevdiyseniz siz de alabilirsiniz isterseniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sevgili kalın.
Abone olun.